Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi evimi yaptım.
İpucu. Arkadan da yiyeceğim.
Böyle burada penceresi var. Böyle dışarı bakabiliyorum. Burada kapısı var. Bir kat daha yapacağım. Onu sizlerle birlikte yapmak istedim.
Arkadan da yiyeceğim.
Burada kapısı var. Böyle çıkacağız. Ben, ben şimdi çıkayım bence. Arkadaşlar burada ilk zeminini yaptım. Sonra buralara çubuk yaptım. Sonra işte üstüne böyle dizdim.
Şimdi arkadan geliyor.
Ama arkadaşlar şu ikinci katını yaparken burayı boş bıraktım. O yüzden şimdi burada onların devamı var.
İpucu.
Ben de sizlerle birlikte yapacağım şimdi. Bir dakika, burada bir tane varmış. Neyse ben şimdi yapmaya başlayayım arkadaşlar. Hadi arkadaşlar yapalım o zaman. Buradan böyle sonra. Çatısı da var arkadaşlar.
Burada ipu.
Çatısını da sizlerle birlikte yapacağım.
Bayağı İpucu.
Çok kolay arkadaşlar böyle.
İpucu.
Bana göre gayet de kolay.
Ya.
Ben şimdi yeşil alacağım. Sarı bitti mi? Ha, evrimde sarılar. Sarılar evrimde arkadaşlar. O yüzden sarı. Ama neyse ben bu renklerle devam. Mavi. Ne yapıyorsun evrim?
Ama ben bunu yapmak istiyorum.
Ha öyle.
Ama ben bunu yapmak isteyeceğim.
Annenin evine yap. Annenin evine de.
Ben bunu yapmak isteyeceğim.
<laughs> Arkadaşlar
Hı?
neyse ben yapayım da arada çaktırmadan şey yaparım. <laughs> Evet bir dakika. Şunu şuradan çeker misin?
Evrim, anne ne yaptı bak. Evrim.
Bak beşik yaptım.
Arkadaşlar annem beşik yapıyor öyle küçük.
Çok güzel.
<laughs>
Çok güzel değil mi oğlum?
Açar. Eda.
Hepsi.
Arkadaşlar e, e,
Evrim!
ortanca kardeşim de Sinem teyzemle konuşuyor.
Nene mi? Nene mi?
Evet bak beşik yaptım.
Beşik.
Evet.
Evet.
Bebek gibisin. Sen bebeksin.
Ben, ben bebek gibiyim evet.
Evet arkadaşlar. Sadece buralar ve bura, burası kaldı. Bu neden?
Bebek gibisin. Ay!
Arkadaşlar bana en kolayı böyle oluyor bana, bana benim için.
Efe. Bak Efe ayıcığına beşik yaptım Efe.
En kolayı böyle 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 sonra yanlarına yapacağım.
Ablandan bir tane, ablandan bir tane çubuk çal.
Hayır.
Bir tane, bir tane, bir tane. Bir...
Neyse. Biz böyle yapalım arkadaşlar. Biz böyle böyle devam edelim. Boş ver. Efe git.
Evrim, bak ne yaptım.
Git.
Hayır, benim nenim.
Senin mi? Al. Al. Yatır ayıcığını.
Benim nenim. Yani benim nenim.
Arkadaşlar benimkisi.
Ama buraya şey yap.
Neni.
Onu verir misin oğlum?
Evet, hala daha bitmedi mi evimizin üçüncü katı?
Şunu verir misin?
Ne?
Üçüncü katı sadece buralar kaldı.
Bunu. Ha.
Evet, seri olalım biraz.
Tamam bir dakikada işte.
Alabilir miyim?
Anne. Anne.
Bir dahaki bölüme görüşmek üzere.
Hadi.
Hayır.
Anne.
Bu kadar yani tembel bir inşaatçı görmedim ben.
Yine mi? Yine mi yiyecek?
Hala da ev yapacak da bitirecek de o.
Ne de var?
Ya daha çatısı var baba.
Burada da var.
Bebeğin uykusu var.
Burada da var. Burada da var mı?
Var.
Burada bana.
Yapayım mı sana da?
O zaman gel sen yap, ben ben videoyu çekeyim, olmaz mı?
Nasıl bana? Sessiz ol. Bebeğim uyudu. En büyük en büyük yap ona.
Ay.
Yani bana büyük büyük yapsana.
Evet, bir dahaki videomuzda da evin çatısını yapacağız
Hayır.
Bir de bunu acıysan.
arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz.
Bak.
Bu ev mi?
Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı
Bu gerçek mi?
Bak bak bak.
unutmayın.
Hayır.